Merhaba sevgili Biyocast dinleyicileri. Bugün sizlerle birlikte yaşamın kendisine odaklanacak, biyolojinin ne olduğunu ve hayatımızdaki yerini keşfedeceğiz. Öncelikle biyoloji kelimesini Yunanca köklerine ayıralım. Bios hayatı, logos ise bilimi ifade eder. Yani biyoloji kelimesi hayat bilimi anlamına gelir. Ancak bu tanım biyolojinin ne kadar kapsamlı ve çeşitli bir alan olduğunu tam anlamıyla ifade etmeyebilir. Bu yüzden biyolojiyi daha geniş bir bakış açısıyla değerlendirelim. Biyoloji, canlıları, hayatı ve evreni anlamamızı sağlar. Evet, belki de en genel tanımıyla biyoloji, evrenin canlı yüzünü anlamamıza yardımcı olan bir bilim dalıdır. Bir yolculuğa çıkalım. Hayatımızın en basit anlarından birini düşünün. Nefes almak. Bu basit eylem aslında biyolojinin derinlerine dalar. Çünkü nefes alırken oksijen hücrelerimize girer ve burada enerji üretiminde kullanılır. Bu süreç hücre biyolojisi ve biyokimya gibi biyolojinin alt dallarının konularından biridir. Hayatımızın diğer yönlerinde de biyolojiyi görüyoruz. Hangi yiyecekleri yemeliyim? Ne zaman uyumalıyım? Bunlar fizyoloji ve nörobiyolojinin yanı sıra genetik ve ekolojiyi de içine alan biyolojik sorulardır. Hatta bu sorular tıp ve sağlık bilimlerinin de temelini oluşturur. Biyoloji tarihine baktığımızda antik çağlardan beri insanların doğayı anlama çabalarını görürüz. Ancak biyoloji modern anlamda 19. yüzyılda türlerin evrimi ve hücre teorisi gibi önemli keşiflerle bilim dalı olarak kabul edildi. Şimdi biyolojinin neden önemli olduğunu düşünün. Biyoloji hayatın her yönünü anlamamızı sağlar. Gıda üretiminden ilaç geliştirmeye, çevre korumadan genetik mühendisliğe kadar birçok alanda biyoloji önemli bir rol oynar. Ayrıca biyoloji bize kendimizi daha iyi anlama fırsatı verir. Genetik araştırmalar sayesinde genlerimizde taşıdığımız kalıtsal hastalıkların riskini öğrenebilir ve önlem alabiliriz. Nörobiyoloji sayesinde beynimizin nasıl çalıştığını ve duygularımızın nereden geldiğini anlayabiliriz. Biyoloji ayrıca çevremizi anlama konusunda da bize yardımcı olur. Ekoloji türlerin nasıl bir arada yaşadığını ve birbirleriyle nasıl etkileşim içinde olduğunu inceler. Ayrıca iklim değişikliği ve habitat yok olması gibi çevresel sorunları anlamamıza ve çözüm bulmamıza yardımcı olur. Sonuç olarak biyoloji, hayatın karmaşıklığını ve güzelliğini anlamamıza yardımcı olan bir bilim dalıdır. Canlıları ve hayatı inceleyerek yaşamın sırrına yaklaşırız. Bir sonraki bölümde biyolojiyi daha da derinlemesine inceleyeceğiz. Belki genlerin dünyasına bir adım atacağız. Belki hücrelerin iç yüzünü keşfedeceğiz.
Ancak unutmayın, biyoloji her yerde. Etrafınıza bakın, hayatı gözlemleyin ve biyolojinin etkileyici dünyasını keşfedin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, bilimle kalın.